Kaldır tozu, sokak bize yürür. Beat patlar, ritmim önden sürür. İçimde volkan, sözlerim kül. SİSTEMSİZ gelir bak her şeye gül. Geceyle konuştum, gündüzden sıkıldım. Etim hep dua, mikrofona sağımda. Ellerim cebimde, gözlerim yolda. Kader ne yazsa ben yazarım sonla. Tozlu bir caddede adım yankı. Yalan dolan yok, her şey hep hakkı. Bir adım öndeyim, duman gibi geçtim. Sistemi sarsar adımımla geçerim. Kaldır tozu, biz geldik oyuna. Kural tanımam yazılmış boyuna. Bit akar içime, ruhum full of. SİSTEMSİZ gerker intim bro. Kafamda plan, gözümde ateş. Sözlerin silah, hedefim hep net. Ben zincirli çözüme ritmin gücü. Ben konuşmam, bit söyler düşüncemin düzü. Düz, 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 düz. Mikrofon, bir beat yeter. Karanlık olsa da yıldız gecelerde. Sokak bizimle, huzur yoksa sistemsiz. Yazar çok şükür huzur bolsa da. Kaldır tozu. Kaldır tozu. Kaldır tozu. Kaldır tozu, sokak bizde yürü. Beat patlar, ritmim önden sürü. İçim volkan. Sözlerim kül. SİSTEMSİZ gelir bak her şeye gül. SİSTEMSİZ gelir bak her şeye gül.